Sadece kendim oluyorum. Her şeyimi orada veriyorum. O anda orada olmak sanki benim kaderimmiş gibi.
Yüzme için bir devrim, çok büyük bir başarı.
Kuzey Tunçelli finale gidiyor. Aman Allah'ım.
2028 için ne olur? Bence çoklu madalya olur. Altın madalya olur.
Kocaeli'nde İzmit'te doğdum. Yıldızlar Yüzme Kulübü'ne başladım. Yüzmeyi ilk öğrendiğim yer orasıydı. 5 yaşlarında, 4 yaşlarındayken gitmiştim.
Burada inekler falan otluyor. İnekler suya düşmesin diye gece bekçimizin görevi buydu.
Önce bir çadırdı, buhar oluyordu. Hop dediğimiz çocuk çıkıyordu, geri gelmiyordu, buharda göremiyorduk falan.
Böyle bir amatör ruhla çıkmış bir şey ve Kuzey Tunceli'yi bu yapı çıkartmıştır.
Sürekli yüksek enerjisi olan bir çocuktu Kuzey. Böyle bir şeyle saatlerce duran bir çocuk değildi.
Başla.
Çok fazla suyla oynamayı sevmesinden dolayı dedik ki biz yüzmeye götürelim.
Bizim Kamer hocamız vardı, Kamer abla. O başlattı. Ondan sonra küçük yaşlarımdan beri uzun yıllardır çalıştığım her zaman tek bir Aykut hocam vardı. Onun yanında destek veren çok fazla, çok büyük bir takım var tabii ki.
Bunun içinde mentor, antrenör, yardımcı antrenörler, onun dışında dış elemanlar, kondisyoner, psikolog, fizyoterapist, performans hekimi, sualtı analizcisi.
Hangi besinleri alacak, hangi aşamada, hangi yılda, hangi yaşta hangi ağırlığı kaldırmalı?
Birçok ulusal takımda olmayan kadro var burada.
Önce iyi birer atlet yapıyoruz onları. Ondan sonra iyi birer yüzücü yapıyoruz.
İlk zamanlarda antrenmanda uçuyor, yarışta çakılıyor.
Antrenmanları mükemmel yapan ama yarışta korkumdan dolayı kendimi gösteremeyen bir sporcuydum.
Kuzey 12 yaşta en son yüzdüğü yarışta 25. sıralarda falan da yüzdüğü 400 serbest derecesinde.
Çoğu sporcu gibi benim de bir açılma noktam oldu. 2021 Türkiye Kış Şampiyonası'ydı. Orada Türkiye rekorunu 25 saniye atarak yeni Türkiye rekortmeni oldum.
O anda benim hayatım değişti.
İlk rekorunu kırması sonrasında Aykut hocamız dile getirdi ilk etapta. Kuzey olimpiyatlarda madalya alabilecek bir sporcu.
Olimpik sporcuların diğer sporculardan en büyük farkı o özveriyi göstermiş olmaları.
Ay çok terledim deyip üstünü açıp gezip dolaşıp sonra üşütüp. Yani öyle bir konforu bile yok mesela bu sporcuların. Bir noktadan sonra o da rahatlamak istiyor. Bir noktadan sonra o da eğlenmek istiyor.
Dedim nehrin kenarına gidelim şöyle bir dolaşayım dedim. Bir bakıyordum Kuzey bizim diğer arkadaşlarıyla basket sahasında futbol topu oynuyor, futbol oynuyor. Üstü açık. Rüzgar da esiyor orada. <laughs> Hemen bıraktı. Hocam özür dilerim dedi.
Dereceye gelemediğimde kızdı. Neden yapmıyorsun diyor. Ben de yapamıyorum diyorum.
Bundan sonra pencereye resim falan atmıyorsun.
Bir dışarıda gerçekten çocuksu, çocuk şakaları yapan bir kişiyim ben.
Resim data atmıyorsun. Telefonun hafızası doluyormuş. Oradan
Havuzun orada iki yüzüm çok farklı. Çok mükemmel bir antrenman yapılmasını tercih eden bir
niye siliyorsun resimleri diyorum abi, telefonun hafızası dolmuş.
Abi
antrenör.
Sanki şey milyonlarca şey
resim dolu.
Ve sert.
var, dosya var.
Birine karşı böyle bir kişisel bir şey değil bu.
Sana bir şey diyeyim mi abi? Yemin ediyorum o kadar var yani. Geçen sildim.
O sistemi ya kabullenip devam edecek ya kabullenmeyip dışında
Neredeyse 150 tane şey sildim. 3 gün, 4 gün.
Bunları telefona.
kalacak.
Bir şey eklemiyorum abi, çocuğun fotoğrafları falan var da o değil.
5 tane alan var yüzümde kulaçta, kol çekmede, serbest yüzmede, sırtta.
Şeyler diyorum, barkodlardan bahsediyorum ben.
Bunun birinci bölgesini reddeden kişiyim.
Barkodları falan sildim zaman bir sürü barkod birikiyor bir haftada.
Bunu Kuzey'e uyguluyorum.
Suda aktığını
Barkodları atıyor ya şimdi
Osman sana bir tane telefon
görebiliyorsunuz.
Tabii çünkü suyun
alacak. Telefon alacak sana bir
Selin abla falan.
üzerinde gider.
tane.
Diğerlerinden farklıdır zaten o anlamda.
Senin patrona söyle bugün.
Onu ben fark edemiyorum pek.
Bir tane pencere iPhone'dan hat alsın.
Benim için önemli olan tarafı ikinci bölgeyi uygulayan dünyanın en iyisi.
Doluyormuş onun.
Kardiyovasküler sistemi bizim tekniğe cuk diye oturuyor.
Kuzey 1200 metre yüzüp sonra nabzını yarış içinde düşürüp atağa kalkabilme yeteneğine sahip.
Bakın bizim yarış taktiğimiz buradan çıkmadır. Kalp atımından çıkmadır. Biz yarış taktiğimizi ona göre kurgularız. O yüzden olimpiyatta Kuzey'in son 500'ü farklıdır diğerlerinden.
Olimpiyat seçmesi yılına girmiştik ve bizi çok yoğun bir program bekliyordu. O yoğun programa girerken ben çok talihsiz bir şekilde iki omzumdan da sakatlık geçirdim. Psikolojim tamamen darmadağın olmuştu. Kilo almıştım. Kendime güvenmiyordum.
Biz senin yanındayız, ne yaparsan biz senin yanındayız dediğiniz anda pek çok şeyin yolunu 2-3 katı almış oluyorsunuz.
Bu konuda şey yapan, sevecen eller var.
2022 yılının Kasım ayında Kuzey'i sahiplendik, sporcumuz oldu, lisanslı sporcumuz oldu. Aykut Hoca söylemişti, omuzlarında, kollarında sakatlık var diye. Ben önemli değil dedim. Bünyemizi hiç tereddüt etmeden kattık.
Kuzey Fenerbahçe Spor Kulübü'nün sporcusu. Bütün ağırlık, bütün gücü, desteği de Fenerbahçe veriyor.
Fenerbahçe Spor Kulübü'nün forması, arması, bu kulüpte yarışma ruhu sporcuyu motive eder.
Bu takımın gücünü ve tüm ruhunu benim arkamda olması bana inanılmaz bir güç veriyor.
Gerek görsel medyada, gerek yazılı medyada yer almaya başlıyorlar. Ekonomik olarak destek artıyor.
Ali Bey'in desteği bugün Kuzey'i yüzdürüyor. Bizlerin yeni Kuzeyler çıkmasına sebep oluyor.
Tüm Fenerbahçe camiasına her zaman çok teşekkür ederim.
Kuzey'in bünyemize katıldıktan sonra başarıları peş peşe gelmeye başladı.
Tekrar toparlandım ve yavaş yavaş tekrar yüzmeye başladım.
Kuzey hırslı bir çocuk, çalışkan bir çocuk, sporun ahlaki değerlerine ve spor kültürüne uygun bir çocuk.
Sadece bir ay sonrasında 12 saniye düşürerek olimpiyat kotasını ilk alan Türk sporculardan biri olmuştum.
Niye çalışmadın?
O yarışı bitirdiğimde herkesin bağırması, benim ismimi söylemesi unutulmaz bir andı.
Çok da güzel bir fotoğraf var. Böyle billboardlara çıkacak şekilde bir fotoğraf.
Oradayken ben artık buyum demiştim.
Türkiye'nin tarihinde büyüklerde madalya yok ve karşımızda dev bir roman şey var. Romançuk var.
Dünya Gençler Rekoru kırmıştım 14.41 ile.
He's going to successfully defend his European Junior title. He's the World Junior title champion. He's the European Junior champion. And he's now the world's junior record holder in the men's 1500 metres freestyle.
Eski Dünya Gençler Rekoruna tam 5 saniye atmıştım.
Saliselerle kırılır rekorlar. Tam 5 saniye
Aykut Hoca son 500 metre kala bana haydi diye bağırarak o hareketi gördükten sonra arttırmam gerektiğini anladım ve
bir anda fark 15 metreye çıktı.
I'm not so young like these guys, like 17, 18, 20, I can remember myself.
Okay, ciao.
Kuzey Litvanya'da Dünya Gençler Rekorunu kırdığında rakibi 40 metre geride.
Orada o yaptığım derece bana çok büyük bir özgüven kattı.
52 ülkenin hepsi ayağa kalktı.
The crowd going nuts in the background, they really are.
Ve en güzeli de Kuzey benim elime kaldırması. Kuzey, o da çok mutlu oldum.
Ondan sonra olimpiyata Türkiye'de yapılmamış bir şeyi yapmaya gitmek istedim. Merhaba, ben Kuzey Tunçelli. Şu anda kafilenin en genç üyesiyim. Ve burada olmak benim için gerçekten inanılmaz büyük bir gurur.
Olimpiyatta 3 rakip bizden iyiydi. Hem bizden çok tecrübeli hem iyiler. Dedim ki Kuzey birini kötü yüzdüreceğiz. Bunu yaparım ben.
Bir yıl içinde iki kere Dünya Gençler Rekoru kırarak çok büyük bir başarıya daha imza atmış oldum.
Bizimki sormamış Nas Suresini. Evet, hazırlık videolarında hep o var ama
Kuzey Tunçelli finale gidiyor. Aman Allah'ım, 1500 serbestte tarihimizde ilk kez yüzmede bir yüzücümüz Finalde mücadele edecek.
Şunu kaydetmem lazım da onun için.
101 yıllık tarihimizde ilk defa olimpiyatlarda yüzme dalında bir final yüzüyoruz.
Ay şarj.
Hep havalarına gide gide biz kaldık Gökçe'yle.
Final yüzmek demek büyük bir devrim demektir.
Neye gider?
Bu sporcunun da kulübümüzün, yüzme şubemizin, Fenerbahçe'nin bir sporcusu olması da bizi ayrı bir şekilde gururlandırıyor.
Havalarına gide gide çocukların. Ben böyle bir erkek bir havalarda bir görsen böyle sen kimsin kafanı böyle bir ukala ukala şey.
Çıktıktan sonra hep beraber ağlamıştık ve bizim için unutulmaz bir
Ergen işte şimdi.
Geçen o
andı.
Ben aslında çok duygusal bir adam değilim.
kapıyı açtı birden aslan da araba kapıda uyanın orada.
Hani çok mutlu oldum evet.
Ne bileyim diyor, niye hızlı geliyor diyor.
Ama yani emeğin karşılığını aldık.
Bak şimdi.
Olması gereken de buydu. O kadar benim için bitti.
Çekiyor mu?
2028-2032'nin bence efsanevi bir yüzücüsü olacak. Belki de bu anlamda Kuzey tarihe geçecek.
Belki o zaman ağlarım, belli olmaz.
Bakanlıktan yazı geldi.
Benim hedefim en başından beri en üst nokta ve en üst noktada olimpiyatlarda şampiyonluğu kazanmak benim için.
Kimlik sahibi veya işveren sürücü dedi Ankara'ya çağırdı.
Çağdaşlığın gereğidir yüzme. Biz bu alanda
Gezme olsun.
O da diyor vekalet işte Ankara'da birisi var.
öne çıkmalıyız ve Kuzey bu anlamda bir öne çıktı.
Selim dedim ki varsa bir vasıtası dedim ki vekalet.
Çok genç yaşta tarihimizde olmayan bir final yüzdü.
Sen dedim hiç uğraşmam vesaire dedim. Babamı daha çok tanıdık var.
Tüm ülkeme ve Fenerbahçe camiasına elimden gelenin her zaman en iyisini yapacağına söz veriyorum.
85 sabah Baba anne.
<laughs>
Bak en başta dedim, ondan sonra ben dedim orada tek başıma korkarım. Korkarsın da ben korkarım. Dilber korkmuyorsa İzmir'deki evde kalacağım dedi.
O havuzdaki gördüğünüz pankarta küçüklüğümden beri asla bırakmayasına bakarak kendimi her zaman motive ediyordum.
Dedim İzmir'deki evde nasıl kalayım? Masanın düzeni dedim, yatağı, döşeği dedim. Sen demen lazım ki ben senden kalırım. Korkarım. İçeride bir havalarda. Ben hakikaten kalamam. Dilber kalıyor da ben nasıl kalayım orada tek başıma Nigar diyor işte.
O anda onu gördüğümde
Nigar diyor sana ne yapacak ki diyor.
her zaman kendimin daha üstüme koyarak çok daha ileri taşımayı istiyorum.
Selim. Hani Nigar da diyor saftirik teki zaten. Bir boka yaramıyor. Sen ondan korkmuyorsun da diyor. Tek başına kalmaktan mı korkuyorsun? Yani beni tek başına orada bırakmaya razı.
Eline koz geçmiş gibi.